Evet, birinci, bir, birinci pusula geleneksel yumurta.
Çekil. Dur canım dur.
Ben sunucu alabilir miyim?
Gençler şöyle bir açılabilir miyiz biraz daha ya? Biraz daha.
Hocam. Çocuğu çağırın. Açılın please.
Tamam.
Git hocam. Hocam.
Canım biraz açılın Denizciğim. Biraz geriye be. Başla. Başla başla başla. <laughs> Allah'ım ne kadar zevkli.
Allah'ım tipe bak.
Ömer.
Bravo. Bravo yeni gençlik bravo.
Yavaştan gel bakalım kim önce gelecek. Yavaş.
İşte bu be.
Yavaş.
Yürüyün be.
Oo.
Allah belanı versin.
Oo. Oy. Tut tut yumurtayı tut artık tut.
Bu geldi hocam. Hocam bu geldi.
Tut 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 tamam.
Bu geldi hocam.
Çok güzel çok güzel aferin.
Kırılmayan yumurtalar buraya alayım.
Çok güzel. Allah'ım ya Rabbim sizi ya. Koy yumurtayı.
Evet, yediler.
Kim birinci oldu?
Yediler hocam, yediler. Arkadaş.
Kim birinci oldu?
Ben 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 ben
Ödülünü öpücük de öpücük ödülü.
ben geldim. Ondan önce geldim.
Tamam tamam.
Öpün öpün öpün.
Tamam ya.
Ben tutmadan getirdim buraya.